Manşete hoş geldiniz. Bahar Bayramı kutlandı. Nevruz. Günle gece eşitlendi. Artık günler uzuyor ve bahar geldi, geliyor, havalar ısınıyor. Ramazan başladı. Hayırlı Ramazanlar. Benim bulunduğum iklimde 18 saati aşan oruç süreleri vardı. Şimdi 14 saate kadar düştü. Oruç tutanlara sabırlar diliyorum. Ve elbette Ramazan siyasi gelişmeler ya da depremle ilgili konular Ramazan vesilesiyle işte bunlara ara verilmiş değil. Ve her geçen gün artan bir gerilimle Türkiye 14 Mayıs seçimine yürüyor. Bakalım ne olacak ama ondan önce deprem bölgesine gitmemiz gerekiyor ve bunu asla akıllardan çıkarmamamız lazım ve Türkiye'nin önümüzdeki 1-1,5 senesine damgasını vuracak bir konudur. Bu deprem ve deprem gerçekliği ve elbette 10-12 vilayeti ağırlıklı olarak Hatay, Kahramanmaraş ve Adıyaman'ı vuran deprem felaketi, ardından yine Adıyaman ve Şanlıurfa'da sel felaketleri geldi. Esasen doğa olayları birer afet, birer felaket değildir ama Türkiye'de maalesef sonuçları itibariyle öyle oluyor. Buna bakacağız. Bu fotoğraf çok dikkat çekici. Yıkılırken haber verin, yıkınca içeride ölü var diyor, telefon numarasını da bırakmış. Türkiye'de enkazın resmi verilerle deprem enkazının, 6 Şubat deprem enkazının, bakın bugün 23 Mart, 1,5 ay geçmiş. 6 Şubat deprem enkazının %80'i halen kaldırılmış değil ve insanlar içeride ölülerimiz var diyorlar. Böyle bir dönem. Ve elbette İstanbul'u bekleyen tehlike 1995 yılında yapılan Uğurlu Apartmanı'nda 99'da orta hasarlı raporu verilmiş. Ona rağmen duruyor. Yani bir ucube görüyorsunuz. Yani bir 4-5 katın üstüne gene bir 5 kat falan çıkılmış. Altı ayrı bir ucube, üstü ayrı bir ucube. Neymiş efendim bu yıkıma başlanmış işte binanın çatısına vinç yerleştirilmiş de kontrollü bir şekilde yıkılıyor. Bu bir sembol bina ama örnek bina ama İstanbul'da böyle binlerce 99 depreminde ağır hasarlı, orta hasarlı rapor verilmiş bina var. Ve hala onlar duruyor ve hala içinde insanlar yaşıyor. Sonrakileri geçtim. Heyelan riskine dikkat. İstanbul'da riskli olmayan semt yok. Florya, Menekşe, Küçükçekmece, Avcılar, Gürpınar, Büyükçekmece. Heyelan riski bakımından en tehlikeli yerler. Basın tekrar hatırladı 1990 depremi ve bilançosunu 24 sene sonra. Kötü bir şey mi? O iyi bir şey. Ama 24 yıl heba edildi. İstanbul'un erken uyarı sistemi çalışmıyor. Jeoloji profesörü Hüseyin Öztürk söylüyor.
Depreme hazırlıklı mıydı devlet? Metropol'ün bir dizi kamuoyu araştırmasını getireceğim. %81 hayır hazırlıklı değildi demiş. Deprem vergileri depreme yönelik önlemler almak için kullanılıyor mu? %64.7 hayır kullanılmıyor demiş. İmar affı doğru muydu? Ki onlarca imar affı var. En son 2018'deki sorulmuş bu araştırmada. Yanlıştı diyor %74. Yabancıya ev satışı yasaklanmalı. Katılıyor musunuz? %78 evet katılıyorum. Yabancıya ev satışı yasaklanmalı diyor. Şimdi halka bunu sorduğunuzda halk bugün yaşanan sonuçlardan hareketle %60, 70, 80 bütün uygulamaları yanlış buluyor. Fakat elbette halk da bu işin bir tarafı. Bazı konular halka sorulmaz. Bazı konular halkın ne düşündüğüne göre bazı konulara karar verilmez. İmar affı çıkarken halka sorulduğunda evet çıksın diyordu halk. Halen bazı vatandaşlar az hasarlı, orta hasarlı binasını bir biçimde kurtarma derdinde. Bir takım inşaatçılar var, gördük, gözlemledik. Çatlakları sıvıyor binaları satabilmek için. Dolayısıyla bu konularda gerçekten evet halk ne düşünüyor önemli. Deprem böyle yıktıktan sonra halk artık yani yapılan bir takım uygulamaların yanlış olduğunu düşünüyor ama mesele bu değil. Yani her şey referandumda sorularak, referandumda halledilerek götürülmez. İşte gördük 2017 referandumunda halk başkanlık sistemi dedi. 6 yıldır izliyorsunuz. Bugün bir referandum olsa halk başkanlık sistemi demeyecek belki. Belki o gün de demedi. Şaibeli bir referandumla bu geçirildi. Ama dediğim gibi belli konular, belli kritik konular, halk ne düşünüyor, halk bu konuda ne diyor falan. Halkın elbette düşüncesi test edilir, ölçülür ama o bir veridir sadece. İstatistiki bir veridir. Sonra gene bazı konular halka rağmen halkın yararına yapılmalıdır. İşte bu deprem güvenliği de bununla ilgili bir mesele. Issız şehir Hatay, merkez ilçe Antakya ve Defne, sokak aralarında kurulan çadırların da büyük ölçüde taşınmasıyla terk edilmiş bir görünüme büründü diyor. Mahallelerde polis, bekçi, komandolar yağmaya karşı sürekli nöbet tutuyor. Şimdi böyle şehirler var. Yok. Şimdi diyeceksiniz ki bu şehirlerde nasıl sandık kurulacak? Seçmen listeleri nereye asılacak ve hangi seçmen nerede ne biçim oy kullanacak? Issız şehir, ıssız kasabalar var, ilçeler var, köyler var. Evet, o da ayrı bir tartışma konusu. Dönelim yavaş yavaş seçim demişken Yüksek Seçim Kurulu takvimi açıklandı. Ben de PDF dosyasını bilgisayarıma indirdim. Yer yerde bakıyorum. Uzun, geniş bir takvim. Seçime kadar yapılacak bütün işleri sıralıyor ve gün gün tarih tarih listelemiş. Bazı tarihleri sizin için seçtim ki bunlar kritik. Çünkü bugün siyasi partilerce Cumhurbaşkanı adaylığı için yapılacak başvuruların son günü. İki parti grubundan iki aday var. Kemal Kılıçdaroğlu ve Tayyip Erdoğan.
Bundan sonra Cuma günü siyasi partilerce yapılan Cumhurbaşkanı adaylık başvuruları Yüksek Seçim Kurulu'nca incelenecek ve tespit edilen eksiklikler taraflara bildirilecek. Bu kritik işte. Yani işte diploma, Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olabilir mi? Erdoğan falan, bu gibi konular Cuma günü, yani yarın Yüksek Seçim Kurulu'nun radarında olacak ve ilk incelenecek konu. Çünkü adaylık başvurusu Kemal Kılıçdaroğlu, bakacaklar. İşte 40 yaşını doldurmuş mu? Evet. Diploması var mı? Evet. İşte parti grubu aday göstermiş. Herhangi bir usulsüzlük var mı filan. Tamam diyecekler. Ya da bir eksiklik varsa bunu CHP'ye bildirecekler. Aynı şekilde Tayyip Erdoğan. Aday olma koşullarını karşılıyor mu? Üçüncü kez adaylık. Diploma, onaylı diploma örneği var mı filan. İşte burada eksiklikler tespit edilip şeye bildirilmesi gerekiyor. Partilere bildirilmesi ve açıklanması gerekiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Hafta içinde ilk şahsi adaylık başvuruları yapıldığında 100 bin imza meselesi hemen işte filan filan aday olamaz dendi. Cem Uzan'ın adaylığı engellendi. İtirazlar reddedildi. Fatih Erbakan'la ilgili bir diploma meselesi hemen eksik evrak diye bildirildi. Yeniden Refah Partisi hayır evraklarda eksiklik yok dedi. Tamamdır, eksiklik yok dendi ve Fatih Erbakan'ın adaylığı onaylandı. Şimdi tabii 100 bin imza topluyor, ayrı bir hikaye filan. Yani Yüksek Seçim Kurulu hemen aksiyon aldı. Daha başvurular olur olmaz. Burada da muhtemelen Cuma günü, yani yarın bir anlamda kritik, Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın adaylığını onaylayacak mı, onaylamayacak mı? En son takvim orada. Salı günü Cumhurbaşkanı geçici aday listeleri resmi gazetede yayınlanacak. Tabii bu arada 27 Mart'a kadar da imzaların toplanması gerekiyor. Ona birazdan bakacağız. Tam da bu aşamada Erdoğan'ın adaylığı yasal mı değil mi? Mehmet Uçum bu dönemin mimarlarından biri sarayda. Erdoğan'ı işte Cumhur İttifakı aday gösterdi. 14. Cumhurbaşkanı seçimi, 13. Cumhurbaşkanı seçimi gibi meclis seçimiyle birlikte yapılacak falan diyerek, ikinci kez birlikte yapılacak seçimler falan diyerek Erdoğan'ın ikinci kez adaylığını vurgulamış aklınca. Bir anlamda da Yüksek Seçim Kurulu'na parmak sallıyor. İşaret ediyor. Yani diyor ki bu diyor 13. Cumhurbaşkanı seçimi gibi 14. Cumhurbaşkanı seçimi. Erdoğan ilk dönem seçildi, bu ikinci dönemi. Biz sistemi değiştirdik 2017 referandumuyla. Her şey, yani kronometre sıfırlandı. O mesaj bu. Bakalım ne olacak. O arada 13. 14. Cumhurbaşkanı diye bir şey yok arkadaşlar. Daha evvel de anlattım, bir kere daha söyleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk zannediyorum 4 ya da 5 kere seçildi ama birinci Cumhurbaşkanı'dır. İsmet İnönü 3 kere ya da 4 kere seçildi, ikinci Cumhurbaşkanı'dır. Celal Bayar galiba 3 kere seçildi, 3. Cumhurbaşkanı'dır filan. Yani kaç kere seçildiğinin bir önemi yok. Türkiye'nin 1. 2. 3. Cumhurbaşkanı gibi 11. Cumhurbaşkanı kimdi? Abdullah Gül'dü. 12. Cumhurbaşkanı kim? Tayyip Erdoğan. Eğer seçilirse 13. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Eğer Erdoğan seçilirse Adaylığı falan onaylanıp o 12. Cumhurbaşkanı olarak devam edecek. Bunu da böyle not düşelim. Yani kişilerle değişiyor bu. Kişinin kaç kere seçildiğiyle değil, Atatürk örneği orada, İnönü örneği orada, Celal Bayar örneği orada. LDP, Liberal Demokrat Parti daha evvel söylediği gibi başvurusunu yapmış. Diyor ki işte efendim Tayyip Erdoğan'ın 2014 ve 18 yıllarında Yüksek Seçim Kurulu tarafından kendilerine arz edilen iki adet Cumhurbaşkanlığı mazbatası mevcuttur. Anayasa 101, 116 falan neyse haliyle diyor bir kere daha aday olamaz. Bu konuda başvurusunu yapmış. Bakalım ne olacak. O arada Cumhurbaşkanı adaylığına başvuran 11 kişinin 100 bin imza süreci anlık takip ediliyor. 22-27 Mart tarihleri arasında imza veriyor insanlar. Ve ilk gün imzaları da ortaya çıkmış. Muharrem İnce'de 128 bin, Fatih Erbakan 27 bin imza, Sinan Oğan onları 15 bin imza ile takip ediyor. Doğu Perinçek 6 bin imzada. Bakalım ne olacak? 27'si mesai bitimine kadar imza verme işlemi devam ediyor. Ama görülen o ki Muharrem İnce ve Fatih Erbakan ipi göğüsleyebilir. Diğer adayların işi biraz zor. Bakacağız, göreceğiz. 100 bin imzayı toplamak kolay değil. Herkesin bulunduğu ilçe seçim kuruluna gidip imza vermesi gerekiyor. Evet. Muharrem İnce olayı var. Habertürk'e çıktı. 2-2,5 saat bir canlı yayında konuştu. %30 oy alacağım diyor filan. Fakat ben orada Muharrem İnce'nin bu yayında bazı kritik açıklamaları dikkatimi çekti. Özellikle tam da o 2-3 Mart Millet İttifakı masası, altılı masadaki kriz yaşanırken Muharrem İnce de hafta sonu Zafer Partisi ile olan ittifakı bozdu. Ve programda Akşener'e kefilim diyerek birkaç kere Akşener'e vurgu yaptı. Ekrem İmamoğlu isminin altını birkaç kere çizdi. Orada sanki seçim sonrasına dönük bir hesap dikkatimi çekti. Bilmiyorum. Bu Muharrem İnce'nin ifadesiyle dikkatimi çeken bir şey. Yani Muharrem İnce, Akşener, Ekrem İmamoğlu, İnce'nin Akşener'e ve İmamoğlu'na bir anlamda zarf atması dikkat çekiciydi. Bakalım iş nereye gidecek ama muhalefette belli bir kesim belli ki hesabını seçim sonrasına göre yapıyor. İnce'den randevu isteyeceğini söylemiş Kemal Kılıçdaroğlu Deniz Zeyrek'e Sözcü'den. İnce bir potansiyel yakaladı. Neticede bir rüzgar yakaladı özellikle seçimden sonra. Partisinin oyu belki %1'ler 2'ler seviyesindeyken 3'lere 4'lere çıktı. Ve o dalganın üzerinde sörf yapıyor tabir yerindeyse. Bu potansiyeli ve bu ilgiyi Bir anlamda seçim öncesi pazarlıkla koltuğa dönüştürebilir mi? Bana göre amacı bu. Yani Cumhurbaşkanı yardımcı olur olmaz, bakanlık olur olmaz ya da milletvekilliği Memleket Partisi'ne birkaç koltuk. Bunun peşinde. Bu potansiyeli koltuğa dönüştürebilirse bir anlamda sonuç almış olacak. Koltuğa dönüştüremezse de herhangi bir adaylık şansı veya partisinin milletvekili çıkarma falan şansı yok. Ve olası bir sonuçta Muharrem İnce tekrar bir önceki seçimde olduğu gibi sorumlu ilan edilecek. Bütün bunların hepsini değerlendirebilecek kapasite de bakalım Kılıçdaroğlu görüşmesinden sonra ne olacak? 10 Nisan'da milletvekili aday listesi kesinleşiyor ve aslında seçim de o tarihten sonra başlıyor. Yani seçim kampanyası işte bir kısmı Ramazan'a denk gelecek ama 35-40 gün sürecek. İşte o 10 Nisan'da milletvekili aday listesi kesinleştiğindeki duruma göre herkes boyunun ölçüsünü bir anlamda almış olacak. 10 Nisan'a kadar da pazarlıklar devam eder. İYİ Parti bir grup kararı alarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında durdu. İki isim dikkat çekti. Yavuz Ağıralioğlu ile Koray Aydın'ın toplantıya katılmadığı bilgisi kulislere düştü. Koray Aydın girdim, katıldım, imzamı verdim, çıktım, oradaydım dedi ve hemen arkasından da Sözcü gazetesine verdiği mülakatta Millet İttifakı'nın teknik direktörü Kılıçdaroğlu'dur. Muharrem İnce çekilirse ülkenin geleceğine katkı sağlamış biri olarak tarihteki yerini alır falan diyerek pozisyonunu belirledi. Dolayısıyla Koray Aydın da yani ülkücü ağır abiler içinde bir sıkıntı olmadığı mesajını verdi ama Ağıralioğlu çıktı, basın toplantısı yaptı ve işte bir dayatmadan filan falan bahsetti. Yani bir anlamda 3 Mart'taki Akşener ağzıyla konuştu ve bu basın toplantısı havuz kanallarında canlı yayımlandı bilmem ne. Yani rahatsızlığı varsa partinin grup kararı orada dururken sana da çekip gitmek düşer. Fakat işte ne yapmaya çalışıyor, amacı ne? Bunu da takdire bırakıyoruz. Başka bir şey değil. <clears throat> HDP. HDP'nin de içinde bulunduğu Emek Özgürlük İttifakı 14 Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı çıkarmama kararı aldı. Formel açıklama bu, fakat işte Cumhurbaşkanlığı seçiminde tek adam yönetimine karşı tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Yani daha ne desin, Kemal Kılıçdaroğlu'na destek mesajıdır bu ve biz aday çıkarmayacağız diyerek seçmenlerini Kemal Kılıçdaroğlu'na yönlendirmektir. Başka da bir izahı yoktur ama yapılabilecek ortalama açıklama buydu. Fakat HDP hakkında bir kapatma davası var. Birazdan bakacağız. HDP'nin özellikle pazartesi günkü görüşmede bir kere daha altını çiziyorum. Sorunların çözüm adresi TBMM'dir demesi ve Kılıçdaroğlu'na meclis grup odasında randevu verilmesi de önemli. Bu da siyasal duruşu gösteriyor.
Anayasa Mahkemesi kapatma davasındaki sözlü savunmasını seçimlerden sonra yapmak isteyen HDP'nin talebini reddetti. HDP'de bunun üzerine Yeşil Sol Gelecek Partisi adı altında seçime girme kararı aldı. Mithat Sancar da Halk TV'de bunu açıklamış. Yeşil Sol Parti her ilde seçime girecek demiş. 450 kadar isme de siyaset yasağı getirilmesi söz konusu Anayasa Mahkemesi'ndeki kapatma davasında muhtemelen hakkında soruşturma olan ya da siyasi yasak getirilme riski olan o 450 kişi, yaklaşık 450 kişi, kaçının hakkında tabii böyle bir yasak gelir ayrı bir konu ama bunlar da muhtemelen Yeşil Sol Parti listelerinde yer verilmeyecek. AKP'ye dönelim. AKP masalarında şaşırtan hesaplama diye yazmış Nuray Babacan Gazete Pencere'de. AKP'deki milletvekili adaylık başvuruları ilk gün genel merkezin önüne giden basın mensupları mikrofonlarını uzatacak çok az kişi buldular diyor. 3 günlük başvuru süresi yoğunluk gerekçesiyle uzatıldığında ki hikaye, parti yöneticileri işin aslının bu olmadığını biliyordu diyor. Evet, seçimlerde ölçüdür. Partilerde masalar kurulur ve adaylık başvuruları alınır. Partiler buradan gelir de sağlarlar. Çünkü adaylık başvurusu için bir ücret ödemek gerekir filan. Bakıldığında AKP'deki başvuruların önceki seçimlere göre yarı yarıya düştüğü ama işte diğer partilerde, muhalefet partilerinde ise 2'ye 3'e katlandığı ve özellikle CHP adaylık başvurusunda açık ara önde olduğu görülüyor, gözlemleniyor. AKP'de tam da HDP Kılıçdaroğlu görüşmesi gerçekleşirken iki büyük deprem yaşandı. Erbakan, Yeniden Refah Partisi ittifaka katılmayacağız dedi. Mehmet Şimşek de Erdoğan'ın birlikte çalışalım önerisini reddetti. Buna bakacağız. İki yandaş yazar özellikle Erbakan'ın reddetmesini içine sindiremedi ve tekrar düşünsün falan diyor Hilal Kaplan mesela. Ayasofya'yı aslına döndüren, başörtüsü yasağını kaldırıp katsayı haksızlığını çözen filan falan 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 nasıl destek olmazsın diyor. Aynı şekilde Abdülkadir Selvi de yazmış. İşte diyor AKP Erbakan'ın rüyasını gerçekleşti. Aynı gerçekleştirdi. Aynı Hilal Kaplan gibi yazmış. Ayasofya'yı açtı, Taksim'e cami yaptı, başörtüsü yasağını kaldırdı filan. Burada genel geçer bir kaideden bahsediyorum. Bir parti bir takım şeyleri yaptı diye ilelebet ona destek verilecek diye bir kural yok. İkincisi, bu konular üzerinden sağdan yaklaşma Erbakan'ın kararını değiştirtir mi? Muhakkak aşağıda bir çaba sürüyor. Erdoğan da dün katıldığı canlı yayında, televizyonda NTV Star ortak yayınında bu konuya pek temas etmedi. Belli ki bir hala ikna etme çabaları falan var, devam ediyor. Bakalım ne olacak göreceğiz ama Erbakan'ın attığı fake, Fatih Erbakan'ın attığı AKP'ye fake ağır. AKP masası dağıldı derken onu söylüyorum. Birazdan Mehmet Şimşek bahsinde ilave bazı analizler yapacağım. Geçelim seçim güvenliğine. Altılı Masa Seçim Güvenliği Komisyonu 6 Haziran 2022. Bu toplantı 6 Haziran 2022'de büyük bir basın davetiyle filan gerçekleştirildi ve orada işte CHP'den Oğuz Kaan Salıcı, Deva'dan İdris Şahin var, İlay Aksoy var Demokrat Parti'den, Ayhan Sefer Üstün var Gelecek Partisi'nden, işte İyi Parti ve Saadet'ten de temsilciler var. 6 parti seçim güvenliğini önemsediklerini ve bu konuda bir komisyon kurduklarını ve bu komisyonun seçime kadar çalışacağını, muhakkak çok yol alındı, o gün ilan etmişlerdi. Yani seçimden bir yıl önce. Şimdi 10 ay sonra, 11 ay sonra mutlaka bir belli noktaya gelmiştir ama Altılı Masa'nın seçim güvenliğini önemsediğini gösteriyor bu. Ali Babacan bu konuyu en çok, en çok önemseyen liderlerden biri. Sözcü gazetesine verdiği mülakatta çok dikkatli çalışmalıyız. Seçimi açık ara kazanmayı hedefliyoruz. Tam da bu nedenle seçim güvenliği çalışmalarına hız verdik. Kendi sistemimizi oluşturduk. Bu sistem tüm gönüllülere açık, tüm vatandaşlar bilgisayar ve akıllı telefonlar yardımıyla çektikleri ıslak imza tutanaklarını sisteme atarak sağlıklı sonuçlara ulaşmamızı sağlayacak diyor. Son derece önemli. Öyle bir sistem ki bu, ıslak imzalı tutanakları fotoğrafını çekip sisteme attığınızda sistem onu tarıyor ve onu rakamsal olarak da veri bankasına gönderiyor. Veri bankası da onu değerlendirip sonucu çıkarıyor. Burada bir not daha düşeceğim, bir hatırlatma daha yapacağım. Muhalefetin ve muhalefet unsurlarının sahadaki gönüllüleriyle tümüyle kendi kurdukları bu sistem üzerinden halkla, vatandaşla, seçmenle iktidar veya Anadolu Ajansı ne diyorsa desin, iktidar havuz kanalları ne diyorsa desin, kendi sonuçlarını açıklaması ve bunun arkasında durması ve o gün sabaha kadar ve sonraki günlerde de bununla amel etmesi gerekiyor tabir yerindeyse. Kesinlikle iktidarın sonuçlarına bakılmaması gerekiyor. Bizim sonuçlarımız budur, biz buna inanıyoruz, bunun arkasındayız demesi gerekiyor. İstanbul'da öyle olmuştu ve öyle kazanıldı İstanbul. Ekrem İmamoğlu 2019 31 Mart. Babacan Mehmet Şimşek olayına dair konuştu. Gürkan Zengin'e konuşmuş ve orada son derece enteresan bir anekdot veriyor. Diyor ki Mehmet Şimşek'i Tayyip Bey'le tanıştıran benim. Onun gibi rasyonel, aklı başında bir insanın bugünkü hükümette yeri olamaz. Bir kişi yönetiyor ülkeyi, laf dinlemiyor diyerek defalarca bakan değiştirdi. Ben ayrıldıktan sonra Mehmet Bey devam etti. Mehmet Bey'e sorun o yılları, bir anlatsın size. Çünkü bana çok anlattı. Neler çektiğini anlattı bana. Kabul etmemesine şaşırmadım. Eğer etseydi hiçbir işe yaramazdı. Kendisinin de bu kadar yıldır olan itibarını sıfırlardı diyor. Son derece önemli. Babacan'a sormak lazım. Sen neler çektin, sen de anlat. Bilmiyorum, zamanı gelince anlatır. Mehmet Şimşek anlatıyor mu? Hayır, o da anlatmıyor. Ama anlatılması gereken şeyler bunlar. Bu bir. İkincisi, İki büyük gol yedi Tayyip Erdoğan, Mehmet Şimşek'ten ve Fatih Erbakan'dan. Bir kendilerine teklif götürüldü ve bu teklifler reddedildi. Eğer o Mehmet Şimşek ve Fatih Erbakan kabul etseydi onların AKP'ye veya Cumhur İttifakı'na katıldığını gören taban yönelebilirdi ve bak işte Mehmet Şimşek de orada, bak Fatih Erbakan da katıldı deyip ayrı bir dalga ortaya çıkabilirdi. Fakat bu da olmadı. Haliyle bu büyük bir fiyasko. Siyasal yönden büyük bir fiyasko. Özellikle 22 yıllık AKP tecrübesi, ondan önceki tecrübesi de var. Refah Partisi, İstanbul Büyükşehir. Tayyip Erdoğan gibi 40 yıldır siyasetin içinde olan biri için siyaset bilimi açısından da muazzam bir duvara çarpma. Yani bu kabul edilebilir değil siyaset bilimi açısından. Neden? Çünkü bir görüşme yapıyorsanız, bir mutabakat arayışındaysanız basına duyurmadan yaparsınız bunu. Belli bir noktaya gelince de basına ilan edilir ve mutabakat zaptı veya işte biz anlaştık çıkılır, ilan edilir. Mehmet Şimşek AKP Genel Merkezi'ndeyken AKP Genel Merkezi'nin önüne platform kuruluyor, basın haberdar ediliyor falan. Çıkışta açıklama yapılacak falan yani. Muhtemelen Ömer Çelik'le yan yana çıkacaklar. Mehmet Şimşek AKP'de denecek. Veya Mehmet Şimşek Cumhurbaşkanı adayı olmayı kabul etti filan. Cumhurbaşkanı yardımcısı olmayı kabul etti filan denecek. Fakat Mehmet Şimşek arka kapıdan çıkıp gidiyor. Reddedilecek, siyasette reddedilecek bir öneri yapılmaz. Eğer bir öneri reddedilecekse o yapılmaz. Eğer bir görüşme basına da duyurulmuşsa oradan çıkacak sonuç olumlu olmalıdır. Şimdi Erbakan'la görüşüyorsunuz, olumlu olmalı. Mehmet Şimşek'le görüşüyorsunuz, çıkışta yapılacak açıklama olumlu olmalı. Olumsuz olacaksa o görüşme yapılmaz. Çünkü o zamana kadar bu işin olgunlaştırılmış ve belli bir noktaya getirilmiş olması gerekir. Siyaset bilimi böyle söyler ve geriye doğru 40 yıllık Recep Tayyip Erdoğan tecrübesi de aslında bunun böyle olduğunu bilir. O açıdan AKP masası dağıldı derken KJ'de bunu kastediyorum. Çok büyük fiyaskolar bunlar. Çok büyük, iki büyük yenilgi, iki büyük gol. Ekonomi, yani böyle bir ekonomide Mehmet Şimşek neden evet desin ki? 2018 yılına kadar Mehmet Şimşek Almanyalarda, Belçikalarda, Brüksel'lerde AKP'nin ekonomi politikalarını anlatan, dışarıdan işte gelin ülkeye yatırım yapın falan diyen bir isimdi. Bakın dikkatinizi çekerim. Dün değil evvelki gün yani. 2018'e kadar. Swaplardan arındırılmış Merkez Bankası net rezerv seviyesi 58 milyar dolar diyor. Eksi 58 milyar dolar diyor Mehmet Altan. Eksi. 128 milyar dolar ne oldu diye de soruyor. Bir başka veri, bir başka grafik. Avrupa doğalgaz fiyatları işte pandemi ve sonrasında arttı. İşte bu Rusya, Ukrayna krizi filan ve daha sonra gevşedi. Ve şeyi yakaladı. Yani 2021 seviyelerinin de Eylül 2021 seviyelerinin de altına düştü. Ve bunu siz faturanızda görüyorsunuz Avrupa'da.
İşte akaryakıt istasyonuna gittiğinizde akaryakıt fiyatlarındaki gevşemeyi de görüyorsunuz. Ama Türkiye'de görmüyorsunuz. Türkiye'de artan bir şey arttığı yerde kalıyor, düşmüyor sonra. Böyle 3-5 kuruş gibi arada indirim yapıyorlar, o da hikayeden. Böyle bir ülke 21 Mart'ta Sevinç Özarslan paylaşmış. İzmir'de 30 KHK'lı tutuklandı. Bu sabahta, yani 21 Mart sabahı İstanbul'da 14 askeri öğrenci gözaltına alındı. Suç ankesörlü telefondan büfeden aranmak. 47 gözaltı vardı İzmir'de. Onlar da gene içeride işte tutuklusu hükümlüsü olan insanlarla dayanıştıkları için. Böyle bir ülke. Sendika.org'dan bir haber getireceğim. Antalya'da tuhaf bir operasyon, cezaevlerindeki yakınlarına para gönderdikleri için gözaltına alındılar. 21 kişilik gözaltı listesi. Çok tanıdık geldi değil mi? Şimdi sol çevrelere de şunu hatırlatmak gerekiyor. Ya bu tuhaf operasyon yıllardır oluyor ülkede. Ama işte mahalleye ateş düşünce herkes anlıyor. Şimdi bakın, yaklaşalım. Savcılık talimatında aynen şu geçiyor. Sol tandanslı silahlı terör örgütlerinin cezaevlerinde bulunan şahıslarının finansmanı. Yani soldan içeride olan siyasi suçlular kimse onların yakınlarına veya onlara dönük işte dayanışma. Bundan dolayı 21 kişi gözaltına alınmış. Bir tuhaf operasyon olarak bu haberleştirilmiş ama bu yeni değil. Devam ediyor, edecek ve sıra herkese gelecek. Sola geldi ve diğerlerine de gelecek. Evet. İlhan Sami Çomak, dışarıdaki hayatıma dair gerçeklik duygumu yitirdim. Sanki burada cezaevinde doğdum ve dünya hakkında bildiğim şeyler ya ziyaretçilerden duyduklarım ya da kitaplardan okuduklarım. 28 yıl 8 aydır cezaevinde ve cezaevi rekoru kırmak üzere. Türkiye'de cezaevinde kalan, en uzun süreyle kalan insan rekorunu kırmak üzere. Ve 17 ay sonra tahliye olacakmış. 30 yıldan sonra tahliye olacak. Sevan Nişanyan'la bitirelim. Haksızlığa isyan etmek erdemli bir tavır. Fakat isyan ettiklerin şaşmaz kural olarak daima gariban, cahil, güçsüz, yetkisiz kesimin insanlarıysa ona erdem değil linç ahlakı denir. Kalabalığı yanına alıp isterik çığlıklar atmayı tartışma zannedenler kadar zavallısı var mı? Evet, bu kapakla bugünkü Manşeti noktalayalım. Türkiye enteresan, son derece kritik bir seçime gidiyor ve seçime giderken de esasen baltaların gömülmesi, mahalleler arası karşılıklı hırlamaların falan sonlanması icap ediyor. İki büyük ittifak çıktı. İktidar ittifakı, muhalefet ittifakı. Kemal Kılıçdaroğlu altılı masa değil, sol ittifakın da desteğini aldı. Recep Tayyip Erdoğan çaldığı kapılar yüzüne kapanıyor. Adaylık başvuruları bile önceki yılların çok gerisine düşmüş durumda. Her şey ortada, görülüyor. Bakalım iş nereye gidecek? Son derece kritik haftalara doğru giriyoruz. AKP masasının dağılması, Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında büyük bir rüzgar olması, seçimin ilk turda bitebileceğine dönük kamuoyu araştırma anketleri evet bugün itibariyle bir şey söylüyor ama önümüzde sıcak günler var. 50-52 gün sonra Türkiye bir seçime gidecek. Son derece sıcak geçeceğine kuşku yok. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla efendim, buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Tekrar hayırlı Ramazanlar.